Evet. Bir dakika. Şu an ee, yayını göster artık. Bir dakika. Hmm. O iki kişi. Hoş geldiniz. Şu an ben mesajları açamıyorum ama. Kulaklıksız yapacağım bu arada cidden. Bu yüzden hani sesim gelemeyebilir. Ee, şu anda yazdıklarınızı göremem. Şu anlık. Ya Rabbi bekle. Düzelteceğim. Tam düzelttim. Yani neyse. Başlayalım artık ya hadi. Kupa kasmaya başlıyoruz her zaman gibi. O sırada bunu yapabiliriz ha. Sesim geliyor mu bu arada? Ne oldu az önce? Oğlum bir bekle. İki kişi izliyor. İki kişi için teşekkür ederim. Hmm. Arkadan sesler gelebilir şu an. O yüzden kusura bakmayın. Mix'i oynat bir dakika. Televizyon yapıyorum da. Televizyondan yapıyorum da. Bu mu acaba? Neyse. Biz maçımıza başlayalım. Bu arada e,